Çok fakirim. <coughs> Çok fakirim. Neden böyleyim ben? Bak deri setle geziyorum. Ah ya. Hı? Burada bir şehir var. Oo, sorulara bak. Bura ne? Hey, uçurum. Neyse tamam. Şimdi buradan bir yol var. Devam edelim. Oha. Oha, şehir var. İnanamıyorum. Şehir buldum. Şehir buldum. Yuhu. Yuhu. Burada çalışıyorum. Neyse ki yanında altın parçaları. İstemiyorum. Hayır ya. Dara kurtarmış. Keşke şu elmas blok olsaymış. Şuralarda bir şey var. Aman kaç kaç kaç. Bakmayın da birisi anlamaz. Herkes beni anlar. Koş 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 koş. Acaba buralar şehirde neler var? Buralarda güzel var. Allah. İlk defa böyle bir şehir buldum. Oh, yoruldum be. Yürü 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 yürü. O ne be? Bu ne biçim ev lan? Oha. Aa, bu lav var. Hayır. Giremem lava. Allah aşkına arkadaşlar şuna bak ya. Bundan ben yapacağım. Şunu da ve şunu da koyduk, tamam. Bu ne? Yumurta. Aa, yumurta. Ay. 16 tane yumurtadan bir tanecik çıktı. Neyse. Burası ne? Burası şehir. Anladım. Tamam. Bu evin kapısı niye açık? Şehirde acaba banka var mı? Bu bankaya bozdur. Altın bloklu altın parçalarım var. Onları bozdurmam lazım. Bu galiba polis bölgesi.
Bura nere? O tünel nereye gidiyor acaba? Buraya da bakalım. Yuppi yuppi şehir buldum. Yuppi yuppi. Nereye çıkıyor bu? Ha ha, bankayı buldum. O banka da şekil ha. Banka şekil, önümden çekil. Buradan giriyor galiba. Oo. Terk edilmiş malikane gibi arkadaşlar, bu ne? Buraya girilmiyor. Ne diyor? Kasa. Ha, kasa olduğu için girilmiyor da. Neyse. Aa, bir dakika. Dur, burada altınlarımızı bozdurabiliriz galiba. Dur bir dakika. Buranın sahibi yok mu acaba? Kimse var mı? Merhaba. Hı? Allah. Lan. Ay, lan sen birden ortaya niye çıkıyorsun? Manyak mısın? Hayır, manyak değilim. Sen manyak mısın? Yani o. Bu ne be? Ne oluyor? Şu oldu buraya. Mesela acaba ben şu 64 tane altın parçasını bozdurabilir miyim? Evet, hemen bozdurabilirsin. Şurada mı? Evet, o sandığa koyduğun zaman diğer sandık da sana altın külçesi verecektir. Hı, teşekkürler, tamam. Tamam, koyalım bakalım. O iki sandık var, burada var mı? Hı, bir koyalım. Tamam, tamam, bir dakika. Tamam, koydum. Koydum. Şimdi diğer sandığı aç. Orada tüm altınlar birikmiş olacak. Gerçek mi? Tamam. Affedersiniz, masamızı kırdım. Çok, çok özür dilerim. Affedersiniz. Önemli değil. Bu şehre yeni geldim galiba. Evet arkadaş ya, bu şehre yeni geldim. Bilmiyorum daha, özür dilerim. Hiç önemli değil. Bu şehre yeni gelenler çok güzel ağırlanır. Vallahi mı? Neyse tamam, ben altınımı alıp gideyim. Oo, çok teşekkürler. Görüşürüz bayağı. Görüşürüz. Neyse şurada biraz bekleyeyim de en azından yağmur dinsin. Burada bekleyebiliriz. Bekleyebiliriz değil mi bayağı? Tabii ki de bekleyebilirsin. Teşekkürler. Şurada yukarıda bank var. Orada dinlenebilirim. Şöyle bir şurada biraz kestirsem sanırım bir şey olmaz. Ah.
Ah, oy, belim tut. Bayan, yağmur dindi mi? Evet, dindi galiba. Ha, teşekkürler, her şey için teşekkürler. Neyse bakalım yağmur dinmiş mi? Oh, vallahi dinmiş. Galiba geceyi burada geçirdim. Neyse tamam. Şimdi bankaya paramızı bozdurduğumuza göre bu şehrin belediye başkanına gidip buradan bir iş aramaya başlayabiliriz. Şunu bir yapıyor. Neyse. Belediye başkanının yanına gidelim hemen. Ah, ah kafam, ah, ah, başım. Belediye başkanı nerede ki? Allah Allah ya. Uykum geldi ya. Daha sıcak mı? Bir dakika, şurada biraz soluklanayım, çok yoruldum. Oh. Oturayım şuraya. Ay. Oh. İyi yoruldum. Oh, şuraya evden bir acaba rica etsem bir su verirler mi? Oh. Oh. Tık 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 tık. Ha, açıldı. Acaba evde birileri var mı? Acaba evde birileri var mı? Kimse var mı? Bu ev boş gibi görünüyor. Bu evde galiba kimse yaşamıyor. İyi neyse tamam. Kapatalım kapılarını. Hadi devam edelim. Allah Allah. Bu da, oh. Bu da ne be? Şehrin ortasına kim böyle bir şey koyuyor? Hangi manyak böyle bir şey yapar be? Neyse. Bu şehir hiç iyi değil ya. Şuna bak. Aha gördüm, belediye binası bu galiba. Evet galiba bu. Bundan başka zaten apartman yok burada. Evet, belediye binası galiba bu. Çıkalım bakalım. Neler var? Dur, hapşırasım geldi. Hop. Şu. Oh. Onu siz de çok yaşayın. Dur, nereye gidiyorum?
Allah. Sen kimsin be? Allah Allah. Ha Mehmet abi. Ben belediye başkanıyla görüşecektim de. Nedenmiş? Şey dedi.
Ben bu şehre yeni
Geldim de. Acaba ben iş talep edecektim de. Sağ ol. Çalıştık. İlk sağ ol. Sağ ol.
Tamam.
Tamam. Teşekkürler. İşin çabuk olun. Allah Allah, bu duvarlar niye yıkık? Şey, acaba size bir şey sorabilir miyim? Şu duvarlar neden yıkık? Ne bu duvarlar? Bu duvarlar ta bunun babasının yıllarından kalmış duvarlardır. O yüzden onu yaptırabilir ama kimse elletmiyor. Bu şehirde bazı yerler ta milattan önce kaldığı için, yapı eseri gibi göründüğü için onları kırmazlar.
Vallahi mi? İyi. Ben de şey harabe şehir sanıyordum arkadaşlar. Neyse tamam. Oradan da alacağım arkadaşlar. Birinci kimlik alalım. Kimlik alalım. Tık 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 tık. Gelebilir miyim? Gel kapı açık. Belediye başkanı. Gel buraya, yanıma gel. Belediye başkanı. Şey, ben şehre yeni geldim de.
Acaba bana bir iş talep eder misiniz? Kaydını şuradan yaptıralım hemen. TC'ni söyle. Heh, tamam, kaydını yaptırdım. Şimdi git, şurada inşaat firması vardı. Orada çalışabilirsin. Vallahi mi? Teşekkürler. Şey, inşaat firması ne kadar zor olabilir ki? Tamam, bir deneyelim. Ah, hocam. Sana da teşekkürler güvenlik abi. Bir şey değil. Ha, görüşürüz. Ah, İnşaat firması neresi gitti ki? Burası neresi? Burası mı inşaat firması? Yok. Burası şey, hayvan bahçesi gibi. Oh ya, gene yağmur yağdı. Şurada ağacın altına saklanayım bari. Gene üşüyorum.
Bir saat çok uzun yani saat. Dediğim zaman değil.
Acaba belediye başkanı dedi inşaat firması neresi? Neresi olabilir ki? Şöyle şehri gezelim bakalım. Burası neresi böyle? Wow. Neyse bakalım ben. Aşu. Oy, galiba hasta olacağım. Belediye başkanı bana yanlış mı söyledi acaba ya? Bir daha soracağım. Yok öyle. Neyse, oraya gittim de görüşürüz. Ay, gene hapşırasım geliyor.
Ya.
Çıktı. Ha, soluk soluğa kaldım. Ha, güvenlik abi. Gene ne var? Şey, ben tam anlamadım da tekrar geldim. Tamam. 5 dakika var, çabuk ol. Tamam. Şuradan çıkalım. Tık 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 tık. Belediye başkanı gelebilir mi? Gel gel. Şey, belediye başkanı amca. Şimdi söyle, gene ne var? Belediye başkanı amca neydi? Ben bulamadım. Acaba neredeydi? Dur, tekrar TC'ni söyle. 0916, tamam, 418 819 66. Ha, tamam. Şuradaki şey yap. Dur, ne arkadaşınız? Hı. Şu kitabın içinde sen nereye gideceğini yazıyor. Gerçekten mi? Çok teşekkürler. Dur hemen okuyalım. Ne? Tamam. Tamam. Şimdi hemen çıkalım dışarıda okuyayım arkadaşlar. Belediye başkanı rahatsız etmeyeyim. Daha çok işi var galiba. Tekrar görüşürüz. Koruma abi. Görüşürüz. Tamam. Şurada okuyalım. Bu Minecraft parodileri belediye başkanı yardımcısı Zengin tarafından imzalanmıştır. Market görevlisinde çalışmaktadır. Ha. Demek ki belediye başkanı yardımcısı Zengin Bey'miş. Burada Minecraft parodileri şehriymiş. Tamam, anladım. Güzel, tamam. Market dedi değil mi? Evet. Bakalım. Evet, markette, tamam. Markete gidelim. Market nerede ki acaba? Belediye başkanı kim olabilir böyle şey? Tarihi söyledi, doğru. Doğru, tarihi söyledi. Ama galiba market burası. Soralım bakalım. Aa, evet arkadaşlar, market burası. Evet, buradan eşya alabiliyorsunuz. Evet, market burası. Burada yukarıda bir şey var ama onlar galiba süs. Ne demiş? Kalk. Kalk. Bir de bot.
Hiçbir yerinde bir şey yok ya. Hah arkadaş. Merhaba arkadaş. Merhaba. Oh, sen niye böyle birisin? Aa, sen galiba bu şehirde yenisin. Evet yeniyim de sen niye böyle birisin? İskelet gibisin. Sana ne? Sana ne? Şey, şaka yaptım şaka. Burada Minecraft parodileri şehrindesin. Minecraft parodileri şehrinde dünyanın en büyük yaratıkları, en kötü yaratıkları vardır. Ben de onlardan birisi olduğum için beni umursama. Tamam. Titriyorsunuz. Üşüyoruz. Üstümüz bir şey yok. Ha. <laughs> Tamam. Şey, ben belediye başkanına geliyorum da burada belediye oku bakalım. Dur, okuyayım bakayım. Güzel, tamam. Diyor ki sen burada ben ona yetki verdim, sen orada markette çalışabilirsin. Hı, evet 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 öyle diyor. Tamam. Bugünden işe başlayabilirsin. Zaten ben eve gidiyorum. Hadi görüşürüz. Şurada bekleyeyim bakayım müşteri gelecek mi? Neyse. 5 dakika geçti, kimse gelmedi. Zaten market sahibi de gitti. Ben markette durayım. Şurada şöyle duram. Biraz daha kitabımdan okuyayım. Oh. Oy. Gece olmuş ya. Neyse kitabımı okuya okuya bir hoş oldum zaten. Ürünlerimizin hepsi satılmış gördüğüne göre. İyi tamam. Var şey olmuş ya. Ah. Neyse tamam. Bir dakika. Doğru, daha gece olmamış ki. Saatime bir bakayım. Oha, 10 dakika geçmiş ha. Ha arkadaşlar ben de niye daha sabah diyordum. 10 dakika geçmiş. Geri git. Ah, tamam şurada duralım. Bekleyelim müşterimizi. Oh. Oh, tamam. Tamam, bir gün daha bitti galiba. Evet, gece olmuş. Tamam. Artık evime gidebilirim. Bir dakika, benim evim yok ki. Dur, belediye başkanı bir şey daha demişti. Ha. Şehirde köşede sarı bir tane ev vardı. Onda kimse yaşamıyordu. Sen onu alabilirsin demişti bana. Doğru doğru, ben ona giderim. Şehrin ortasında sarı bina direkt önünde işte. Sarı ev benim. Ha, belediye başkanı zaten açık bırakmış. Uf, ne karanlıkmış be ya. Vay belediye başkanı be. Bana özel şey de yaptırmış. Oo, ne var demek o?
Güzel, tavuk yemişim güzel de açım ben ya. Biraz buzdolabında bir şeyler var. Biraz şalteri çekelim. Oo, güzel güzel, tamam. Oh, meyve varmış. Böyle güzel yerim. Kapan be. O şeylere hiç alışkın değilim ya. Ondan. Oh, burada elimi yüzümü bir yıkayayım. Ah, tamam, zaten yattım ya, boş ver. Bak şimdi. Bak ne yapayım ben ya? Aa, evde var. Neyse güzel Oo. Balkonda yanlış yağmur da yağıyor. Tamam. Burası burası. Buradan ama evet. Bahçesi falan da var. Tamam. İyi yapmış. Ah. Vay. Hı? Ah, kadın. Ah, gün doğumu ne güzel ya. Şurada inelim. Şehirde yepyeni bir gün. Bu ne be? Bir şey çalıyor. Ah, şu çalıyor. Bu ne? Ha? Ne? Aa, telefonmuş. Buyurun. Ben belediye başkanı Zengin. Aa, evet hatırladım siz Zengin Bey. Seni şehirden kovuyorum. Ne? Neden? Dünkü müşteriye ne yaptığımı duymadık mı sanıyorsun? Müşteri seni şikayet etmiş. Ne yapmışım ki ben? Müşteriye gitmiştim. Müşteriye ne bir şey yapmıştım. Ne yaptım ki ben? Bir şey yapmadım. Müşteri sana müşteri, ay konuşamıyorum ki. Müşteri sana gitmiş. Müşteri seni şikayet etmiş. Müşterinin önünde affedersiniz kalmışsın böyle. Ondan yapmışsın. Kadın bayılmış, kadın hastanelik olmuş. Ne? Affedersiniz. Çabuk çık git şehrimden. Yalvarıyorum. Ne yalvarıyorum. Gitme. Çık git dedim. Çık git dedim sana. Tamam. Tamam, görüşürüz. Dıt dıt. Burada bir falan var. Dört var mı? Yok yani o kadar da şey değilmiş. Git buradan. Yürü git, para verebileceğim.
Çık çık çık. Çık çık çık. Çık çık çık. Çık çık. Yarabbim.
Olamaz. Hayır. Dıt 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 dıt. Gene ne oldu?
Ben belediye başkanı değilim. Fakir. Senin adın Fakir miydi? Evet bey, Fakir benim adım. Fakir ne yaptın sen? Adam öldürdün. Affedersiniz yanlışlıkla oldu. Hadi şey, çok kötü bir. Çabuk çık git evimden. Hatta sıkmadı, hapse atmadı. Hayır, hayır, yalvarıyorum, yalvarıyorum beni hapse atmayın. Yalvarıyorum ne olursunuz. Hapse atmayın beni. Hayır, hapse atmayın. Polisler geliyor, seni hapse atacak. Hayır, kaçma, dur. Ben sana çünkü her yerde güvenlik kameraları var. Her yerde güvenlik
Kameraları var. Seni o şey yapabiliriz. Hemen güvenli evin orada var mı?
Mesela seni hemen oradan güvenlik kamerasından izleyebiliyoruz. Hayır, ne olursunuz
Bana bir şans daha verin. Yalvarıyorum. Hayır, hapse atılacaksın. <laughs> Orada kal. Polisler geliyor. <laughs>
Arkadaşlar. En sonunda beni hapse attılar. Eğer buradan kurtulmamı istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Şimdi kesin arkadaşlar. Ne olursunuz abone olup like atın. Bir de yorum atmayı unutmayın. Hayır. <laughs> İşte mahpuslarına ümit veren çok olur. İşte mahpuslarına ümit veren çok olur. Mahpuslarına ümit veren çok olur. Kerem komiser, Kerem komiser çıkar. Sen hapse atan doğru zaten. Kerem komiser, Kerem komiser ne olursun ya. Ver seni artık ya. Burada hizmet. Burada yatıp kalkıyoruz. Allah. Ve gece yanıyor. Şöyle bir arkadaşlar hiç sanmayın. Buralarda tuvalet var. Gördüğünüz gibi buralarda tuvalet var. Sanmayın buralara. Kesinlikle kapısı var. O da var. Böyle demir gibi kapı zaten. Hadi hadi hadi. Olmuyor. <laughs>
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşme dileğiyle. Eğer daha çok Minecraft parodileri şehrinde istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay ve hoşça kalın.
Görüşürüz.